Benim Şirin ve Şirine 4. sınıflarım, hepinize merhaba. Ünzile Öğretmen yepyeni bir konuyla karşınızda. Bu videomuzda çocuklar toplama ve çıkarma işlemiyle alakalı problemler çözeceğiz. Problemler bizim için çok önemli. Neden? Denemelerimizde ve yazılılarımızda sık sık karşımıza çıkan konulardır problemler ve birçok konuda problem vardır. Çok iyi çözebilmemiz lazım. Problem çözebilmenin püf noktası nedir biliyor musunuz? Size hemen söyleyeyim. Aramızda sır kalsın, kimseye söylemeyin. Bu sırrı siz yerine getirin. Birincisi, çok fazla kitap okumamız lazım. Yani günlük düzenli kitap okuma saatimizin olması ve güzel güzel kitap okumamız lazım. Okuduğumuzu anlamamız lazım ve çok dikkatli olmamız lazım çocuklar ve haftalıkta tekrarlarımızı çok iyi yapmamız lazım. Bunlar olursa zaten müthiş derecede problem çözersiniz Allah'ın izniyle. O zaman hazırsanız Bismillah diyerek problemlerimizi çözmeye başlayalım çocuklar. Birinci problemimize bakıyoruz. Daha doğrusu bir sayı problemi bu. 4 basamaklı en küçük çift doğal sayı ile 3 basamaklı en büyük doğal sayının farkı kaçtır diyor. Bakın farkı. Farkı denildiğinde ne yapıyorduk? Aradaki farkı bulmamızı istediklerinde harikasınız köftelerim. Çıkarma işlemi yapıyorduk. 4 basamaklı en küçük çift sayıyı bir bulalım bakalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Bakın 4 tane çizgi çiziyoruz. Neden? 4 basamaklı. Bu yeni başlayanlar için böyle çocuklar. Eğer direkt bulabiliyorsanız sayıyı direkt yazabilirsiniz. 4 basamaklı en küçük çift olabilmesi için başa en küçük sayı gelecek. Nedir en küçük sayımız? 0 mı? Hayır, 0 başa gelmez. 1'dir. 1'i yazdık. Daha sonra 0'ı yazabiliriz çocuklar. Yine 0'ı yazabiliriz. Çift dediğine göre, çift rakamlar arasında da 0 yer aldığına göre 0'ı yazdım. Burada bana herhangi rakamları farklı demiş mi? Dememiş. O zaman 4 basamaklı en küçük çift doğal sayımız nedir? 1000'dir çocuklar. 3 basamaklı en büyük doğal sayının farkı. 3 basamaklı en büyük doğal sayımız nedir? 999'dur. Rakamları farklı demediğine göre hepsine aynı rakam verebilirim. En büyük rakamımız da 9 olduğu için farkı dediğinden dolayı çıkarıyorum. 0'dan 9 çıkar mı? Komşuya gideceğim. Komşuda da yok. Onun yanındaki komşuya gideceğim. Onun yanında da yok. Buradaki komşuya geliyorum. Bu buna veriyor çocuklar. Burası 10 oluyor. 10 sıfıra veriyor yanındaki. Burası 10 oluyor. Ama burada ne kalıyor? 9 kalıyor. Buradaki 10 komşuya verince burada yine 9 kalıyor. Ve burası 10 oluyor çocuklar. 10'dan 9 çıktı.
Harika. 9'dan 9 çıktı. Müthişsiniz. 9'dan 9 çıktı. Yine müthişsiniz. Burada zaten herhangi bir sayı kalmadığı için orası da 0. Sonucumuz nedir? 1'dir çocuklar. Burada sadece dikkat etmeniz gereken şey, bakın çok basit gibi görünebiliyor bazen ama komşuya gitmelerde hatalar yapabiliyoruz. O yüzden çok dikkat etmeliyiz. İkinci sorumuza bakalım. Hatıra ormanına okulumuz adına 2865 fidan diktik. Müthiş bir şey. Çok güzel. Sizi tebrik ediyoruz. Ağaç dikmek çok önemli. Bu yıl ise önceki yılın 3365 fazlası fidan dikilmiştir. Hatıra ormanında okulumuzun toplam kaç ağacı vardır? Bazı köftelerimiz ne yapabilir? Alıp hemen 2865'te 3365'i toplayabilir. Doğru yapmış olur mu? Hayır, yapmış olmaz. Neden? Soruda dikkat etmemiz gereken bir durum var. Bu yıl ise önceki yılın 3365 fazlası fidan dikilmiştir diyor çocuklar. Yani bu yıl bu kadar fidan dikiliyor. Yani geçen yıl ne kadar fidan varmış? Bakın öncesinden dikilen fidan sayısı 2865. Bu yıl dikilen fidan sayısı bu değil. Bu yıl dikilen fidan sayısı 2865'ten 3365 fazla. 3365 fazla. Ne yapıyoruz? Topluyoruz fazla dediğine göre. 5, 5 daha 10. 10'un sıfırı elde var. 1. 6, 6 daha 12. 1 de elde 13. 13'ün 3'ü yine elde var 1. 8, 3 daha 11. 1 de elden var. 12'nin ikisi. Yine elde var 1. 2, 3 daha 5. 1 de elde 6. Bakın bu yıl dikilen fidan sayısı 6230. 6230. Geçen yıl ne kadar dikilmişti? 2865. İşte toplam ağaç sayısını soruyor ya. Her ikisini topluyoruz. 0, 5 daha 5, 3, 6 daha 9, 2, 8 daha 10'un sıfırı elde var 1. 6, 2 daha 8, 1 de elden var çocuklar 9. Bu kadar. Demek ki neymiş problemlerimizde hemen sayılara atlamıyoruz çocuklar. Önce okuyoruz, sonra çözüyoruz. Sıradaki problemimiz 4 basamaklı ve 3 basamaklı rakamları farklı en küçük iki doğal sayının toplamının 5642 fazlası diyor çocuklar. Evet, biraz daha dikkat gerektiren bir soru ama siz bunları Allah'ın izniyle öğrenip çok iyi derecede yaparsınız. Ben inanıyorum çocuklar. 4 basamaklı ve 3 basamaklı rakamları farklı.
En küçük iki doğal sayının toplamı. Öncelikle 4 basamaklı en küçük iki doğal sayıyı bulalım. Nedir? Başa 1 gelir çocuklar. Daha sonra 0 gelir. Çünkü başa 0 gelemeyeceği için 2, 3 gelir. Neden böyle yaptım? Çünkü rakamları farklı diyor. Rakamları farklı demeseydi şuralarda 0, 0 olurdu ve en küçük sayımız 1000 olurdu. Peki 3 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayımız 1, 2, 3 çizgimizi çizdik mi? Çizdik. 1, 0, 2. Bu da 3 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayımızdır. Topluyoruz çocuklar. 3, 2 daha 5, 2, 0 daha 2, 0, 1 daha 1. 1'i de aşağıya indirdik. 1125. Peki soru bitti mi? Hayır. Ne diyor? Bu iki sayının toplamının 5642 fazlası. 5642 ile 1125'i hop ne yaptık? Topladık. 2, 5 daha 7, 4, 2 daha 6, 6, 1 daha 7, 5, 1 daha 6. Eldesiz toplama oldu çocuklar. Funda Hanım'ın 4340 TL'si vardı. Buzdolabı satışından 3210 TL kazandı. Parasının 1500 TL'sini harcadı. Funda Hanım'ın kaç TL'si kaldı? Şimdi öncelikle çocuklar 4340 lirası varmış. Buzdolabı satışından da 3210 lira kazanmış. Önce toplam ne kadar parası olduğunu bir bulmamız lazım değil mi? Hı. Hadi bulalım o zaman. 4340 ile 3210'u topluyoruz çocuklar. 0, 0 daha 0, 4, 1 daha 5, 3, 2 daha 5, 4, 3 daha 7, 7550. Ve bu 7550 liranın 1500 lirasını harcamış çocuklar. 1500 TL'sini harcamış. Bakalım ne kadar parası kalmış? 0'dan 0 çıktı 0. 5'ten 0 çıktı yine 5. 5'ten 5 çıktı 0. 7'den 1 çıktı 6. Funda Hanım'ın 6050 lira parası kalmış. Ali Bey İstanbul'dan Van'a, Van'dan Ankara'ya gitmiş. Sonra Ankara'dan İstanbul'a dönmüştür. İstanbul-Van arası 1630 kilometre, Van-Ankara arası 1234 kilometre ve Ankara-İstanbul arası 453 kilometre ise Ali Bey toplam kaç kilometre yol gitmiştir diyor. Baya baya uzun ve dikkatli olması gereken bir soru ama çözümü kolay bir soru. Sadece dikkatli okuyacağız çocuklar. Şimdi çocuklar Ali Bey İstanbul'dan Van'a gitmiş, Van'dan Ankara'ya gitmiş.
Ve daha sonra İstanbul'a Ankara'dan hop geri dönmüş. Diyor ki İstanbul Van arası şu ara 1637 kilometre. Van Ankara arası ise 1234 kilometre. Ankara ile İstanbul arası ise çocuklar 453 kilometre. Bakın. Şimdi bu Ali Bey nereden nereye gidiyordu? İstanbul'dan Van'a gidiyor mu şöyle? Van'dan Ankara'ya geçiyor. Ankara'dan İstanbul'a geri dönüyor. Toplam ne kadar yol gitmiş oluyor Ali Bey? Hemen toplayalım. 1637, 1234, 453 çocuklar. Topladık. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Şu ikisini toplayıp sonucu bulup daha sonra da bununla toplayabilirsiniz. İki işlem yapmış olursunuz. Ama ben üçlü yapmayı tercih ettim. 7, 4 daha 11, 3 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 3, 3 daha 6, 5 daha 11, 1 de elden var 12'nin ikisi. Yine elde var 1, 6, 2 daha 8, 4 daha 12 ve 1 de elden var 13'ün 3'ü. Yine elde var 1, 1, 1 daha 2, 1 de elden var 3. Toplamda çocuklar 3324 kilometre yol gitmiş Ali Bey. Ali Bey'e saygılar. Rakamları farklı, 4 basamaklı en büyük tek doğal sayı ile. Şurada bir duralım. Rakamları farklı, 4 basamaklı en küçük çift doğal sayının farkı kaçtır? İkisi arasındaki farkı istiyor. Öncelikle rakamları farklı en büyük 4 basamaklı doğal sayıyı, tek doğal sayıyı bulalım. Tek doğal sayı diyor çünkü en büyük tek doğal sayı. Çocuklar en başa ne gelecek? 9. Daha sonra 8, daha sonra 7. Rakamları farklı dediği için böyle gidiyorum büyükten küçüğe. Daha sonra 6 mı? Hayır. Neden? Çünkü tek diyor. 5 gelir çocuklar. 6'dan sonraki büyük tek rakam 5'tir. Demek ki 4 basamaklı en büyük tek rakamları farklı olan sayımız 9875. Ve yine rakamları farklı 4 basamaklı en küçük çift doğal sayı. 4 basamaklı en küçük çift sayı. 1 gelir, 0, 2, 3 verebilir miyim? Hayır, 4 verebilirim onun yerine çocuklar. Çift olması gerektiği için. Tek çiftleri biliyoruz artık. Ve arasındaki fark dediğine göre çıkarma işlemi yapmalıyız. 5'ten 4 çıktı, 1, 7'den 2 çıktı, 5, 8'den 0 çıktı, yine 8, 9'dan 1 çıktı, 8'dir çocuklar. Ve cevabım 8851 olur.
Evet, yakışıklılarım ve prenseslerim, devam ediyoruz. Binler basamağında 3 olan 4 basamaklı en büyük sayı ile. Bakın hemen vakit kaybetmeden bunu yapalım. 1, 2, 3, 4. Binler basamağında 3 varmış. 4 basamaklı en büyük diyor. O zaman geri kalanına ben 9, 9, 9 verebilir miyim? Verebilirim. Çünkü rakamları farklı dememiş. Sadece binler basamağında 3 olmasının şartını vermiş. Bakın böyle problemler, sorular karşımıza çok çıkar. Dikkat etmeliyiz. Yüzler basamağının basamak değeri, bakın basamak değeri 200 olan basamak değeri 200 ise o zaman orada hangi rakam var? 2'dir. 4 basamaklı en küçük sayı. Bakın 1, 2, 3, 4. O zaman yüzler basamağında ne varmış? 2 varmış çocuklar. 2. Peki ne diyor bana? En küçük sayıyı topladığımızda rakamları farklı demediğine göre ben buraya 1, şuralara da 0, 0 verebilirim. En küçük sayı olması lazım. Bu ikisinin neyini soruyor? Toplamını soruyor. 9, 0 daha 9, 9, 0 daha yine 9, 9, 2 daha 11'in 1'i elde var. 1, 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. Nedir? 5199. Ve devam edelim. Yetiştirdiğimiz patateslerin birinci gün 256 kilogramını, ikinci gün 377 kilogramını satınca geriye 99 kilogram patates kaldı. Satmadan önce kaç patatesimiz vardı? Önce sattıklarımızı bir toplayalım bakalım. 256 ile 377'yi hop topluyoruz. 6, 7 daha 13'ün 3'ü. Elde var 1. 5, 7 daha 12. Bir de elde 13. Yine elde var 1. 2, 3 daha 5. Bir de elde 6. 633 kilo satmışlar. Satmadan önceki bak kilogramın bir kısmı bu. 633 ile de şu kalan kilogramı toplarsam satmadan önceki toplam kilogramı bulmuş olurum çocuklar. 3, 9 daha. 12'nin ikisi elde var 1. 3, 9 daha 12. Bir de elde 13'ün 3'ü. Yine elde var 1. O 1'i alıyoruz, 6'ya veriyoruz direkt. Hop 7 oluyor. Demek ki satmadan önce kaç kilogram patatesleri varmış? 732 kilogram patatesleri varmış. Ve geldik Nuray Hanım'ın alışverişine çocuklar. Vitrinde beğendiği buzdolabı ve televizyonu almak istiyor. Buzdolabı ile televizyonu almak istiyor. Nuray Hanım'ın buzdolabı ile televizyonu aldığında yaklaşık kaç TL para ödeyeceğini bulalım. Bakın kaç TL ödeyecektir demiyor. Dikkatinizi çekerim. Yaklaşık kaç TL diyor. Yaklaşık ne demek? Tahmin demek. Tahminde ne yapıyorduk biz? Yuvarlama yapıyorduk. Hatırlarsanız bir önceki videomuz yuvarlama konusuydu. Eğer aramızda izlemeyen köftelerimiz varsa lütfen yuvarlama konusunu izlesin. Çok önemli bir konu çocuklar. Hemen bakalım. 2453 lira televizyon, buzdolabı ise 2345 lira. Bana gerçek fiyatı sormuyor. Nedir? Yaklaşık fiyatı soruyor. Ben ne yapacağım? Onluğa yuvarlama yapacağım. Onluğa yuvarlamada birler basamağına bakmamız gerekti. Birler basamağı 1, 2, 3, 4 ise kendisinden önceki onluğuna. Yani 50'ye yuvarlayacağım ben çocuklar. O zaman bu ne olur? Şuraya yapalım. 2450 olur. Şuraya bakalım. İkinci sayımızda birler basamağında 5 var. 5, 6, 7, 8, 9 olduğunda ne oluyordu? Sonraki onluğa yuvarlanıyordu. O zaman 3350 olmaz mı bu da? Olur. Toplayalım. 0, 5, 5 daha 10'un 0 elde var. 1, 4, 3 daha 7, 1 de elde 8, 2, 3 daha 5. O zaman yaklaşık olarak ne kadar para ödeyecek? 5800 lira. Bize yaklaşığını sormuş ama biz gelin gerçekte ne kadar ödeyeceğini de bulalım mı çocuklar? Hadi bulalım ek olarak. Fazla işlem bize zarar vermez. 3, 5 daha 8, 5, 4 daha 9, 4, 3 daha 7, 2, 3 daha 5. Bakın 5798 lira gerçek fiyat. Yaklaşık olarak 5800 bulduk. Arada çok az bir fark var. Ne kadar fark var? 2 liracık fark var çocuklar. Devam edelim. Bekir dede evinden camiye 613 adımla gidebilmekte. Evinden camiye gitmek için çıkan Bekir dede 522 adım atıyor. Bekir dedenin camiye varmak için kaç adım daha atması gerektiğini nasıl tahmin ederiz çocuklar? Tahmin diyor. Bakın yine ne yapacağız? Hop yuvarlama yapacağız. Normalde 613 adımda gidiliyormuş. Bekir dede 622'sini gitmiş değil mi? Kaç adım daha atması gerektiğini, yani o aradaki farkı bulmak için ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Harikasınız. Ama nasıl yapacağız? Yuvarlayarak. Şimdi çocuklar 613 sayısını kaça yuvarlarız? 610'a artık direkt yazıyorum bakın. 522 sayısını kaça yuvarlarız? 520'ye. Bunu da direkt yazdım. İkisinin arasındaki farkı soruyor bana. Sıfırdan 0 çıktı 0. 1'den 2 çıkar mı? Hayır. Komşuya gittik. 10 aldık. Burası 11 oldu. Burası da 5 kaldı çocuklar. 11'den 2 geriye sayarsak 10, 9. Kaç kalırmış? 9. Niye geriye saydım? Çıkardığım için çünkü. 5'ten 5 çıktı 0. Demek ki aradaki tahmini kalan adım sayısı kaçtır çocuklar? 90 adımdır. Ve canlarım bir video dersimizin daha sonuna geldik. Gördüğünüz üzere problemler hem kolay hem de çok dikkat edilmesi gereken etkinliklerdir. O yüzden ne yapıyoruz? Çok dikkatli çözüyoruz ve günlük düzenli olarak kitabımızı okuyoruz. Anlama kabiliyetimizi geliştiriyoruz çocuklar. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.